YouTube videolarınıza gelen yorumları nasıl kapatabilirsiniz? Bugün ona bakacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Dostlar, videoya geçmeden önce ufak bir şey hatırlatmak istiyorum. Videoları son haline getirene kadar tasarımı, kurgusu ve bundan sonraki işlemler bizim bayağı bir zamanımızı alıyor. Ve bu işlemler bittikten sonra hazırladığımız videoları sizlerle paylaşıyoruz. Ve buna karşılık olarak sizden ufak bir şey rica ediyorum. Videonun aşağısında bir tane böyle kırmızı buton var, abone ol diye. Ona tıklamayı ve videoyu değerlendirmeyi, beğendiyseniz veya beğenmediyseniz o butonlara tıklayarak bizi değerlendirmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında da bizden istediğiniz videoları veya video hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Tech kanaldan selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte YouTube'daki bir videonuzun altına gelen yorumları engellemeyi, yani başka birisinin yorum yapmasını istemiyorsanız onu kapatmayı göstereceğim. Tek yapmamız gereken YouTube kanalımıza girip oradan ayarları yapmamız gerekiyor. Şimdi hazırsanız ilk önce bir YouTube açalım. Şimdi ben Google'a geldikten sonra hemen buraya bir YouTube yazıp aratıyorum. Daha sonra buradan YouTube diyelim. Şimdi YouTube'a girdikten sonra sağ üstteki oturum aç kısmından bir kanalımıza giriş yapmamız gerekiyor. Hemen buradan giriş yaptıktan sonra devam edelim. Şimdi ben YouTube'a giriş yaptım. Kendi videolarımdan birisini seçeceğim. Onun altındaki yorumları kapatacağım. İlk önce bunun için videolarıma gitmem gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi sağ üstte benim kanalımın logosu var. Buraya tıklıyorum ve altına böyle kanalım, içerik stüdyosu gibi kısımlar var. Buradan ilk önce bir kanalım diyorum. Daha sonra kanala girdikten sonra buradan videolarımdan birisini seçmem gerekiyor. Buradan hemen videolar deyip bir tane videomun yorumlarını kapatacağım. Mesela hangisini kapatalım? Şunu kapatalım. Video bulanıklaştırma diye bir videom vardı. Buna hiç yorum gelmedi. Bunu yorumlarını kapatalım. Daha sonra tabii tekrar açacağım videoyu çektikten sonra. Şimdi videomuzun yorumlarını kapatmak için burada gördüğünüz gibi videoyu düzenle diye bir kısım var. Buna tıklıyorum. Şimdi burası benim videomun yönetici sayfası. Ayarları buradan yapacağım. Tek yapmam gereken şu. Temel bilgileri yanında gördüğünüz gibi çeviriler ve gelişmiş ayarlar diye bir kısım var. Buradan gelişmiş ayarlar yazan kısma tıklıyorum. Ve daha sonra böyle aşağı doğru inip buradan ayarları yapmam gerekiyor. Yorumlara izin verin diye bir kısım var. Burada tik işaretli. Bu tike bastığınız zaman kapatacaktır. Daha sonra yukarıya da gelip değişiklikleri kaydet dediğiniz zaman artık videonuza yorum gelmesini engelleyeceksiniz. Tabi yorumlar komple kapanıyor. Daha önceden yapılmış yorumlar da gözükmüyor. Artık hiçbir şekilde yorumlar gözükmüyor. Tekrar aktif etmek isterseniz de üstüne tıklayıp buradan değişiklikleri kaydet deyip aktif edebilirsiniz. Şimdi ben bunu tekrardan iptal edeceğim. Başka bir cihazdan farklı bir hesapla giriş yapıp kontrol edeceğim. Bakın cidden kapanmış mı, kapanmamış mı? Ve gördüğünüz gibi telefondan YouTube'umu açtım ve bu videoya gelip altına baktığım zaman yorumlarda yorumun komple kapalı olduğunu görebiliyorsunuz. Telefonumdan YouTube'a girdim, bu videoyu buldum ve yorumlarına baktım. Gördüğünüz gibi yorumlar tamamen engellenmiş, hiçbir şekilde yorum yok. Bu şekilde videonun yorumlarını kapatabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi de geri aktif edebilirsiniz yorumlarınızı. Umarım basit ve işe yarar bir video olmuştur. Daha fazlası için YouTube kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.